Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Üç kişiden başka beşikte konuşan olmamıştır. Bunlardan biri Meryem oğlu İsa, diğeri Cüreyç'le macerası olan çocuktur. Üçüncüsü ise hadisin sonunda anlatılacak çocuktur. Bebeklik çağında konuşan başka çocuklar da vardır. Bu hadiste anlatılan bu üç kişidir. Cüreyc ibadete, ibadete düşkün bir kimseydi. Yüksek bir yeri ibadethane edinerek orada ibadete koyuldu. Bir gün namaz kılarken annesi gelip Cüreyc diye seslendi. Cüreyc kendi kendine "Ya Rabbi, anneme cevap mı versem yoksa namazıma mı devam etsem" diyerek namazına devam etti. Annesi de dönüp gitti. Ertesi gün namaz kılarken annesi yine geldi ve Cüreyc diye seslendi. Cüreyc yine kendi kendine "Ya Rab, anneme cevap vermekle namaza devam etmek karşısında kaldım" diyerek yine namazına devam etti. Ertesi gün namaz kılarken annesi yine geldi ve Cüreyc diye seslendi. Cüreyc de içinden "Ya Rabbi, anneme mi cevap versem yoksa namazıma mı devam etsem" diyerek yine namazına devam etti. Bunun üzerine annesi "Ey Allah'ım, Cüreyc'in canını fahişelerin yüzünü görmedikçe alma" diye beddua etti. Bir gün İsrailoğulları Cüreyc ve ibadete düşkünlüğü hakkında konuşuyorlardı. Güzelliğiyle meşhur bir fahişe de oradaydı. Eğer isterseniz ben onu baştan çıkarabilirim dedi. Ve Cüreyc'in peşine takılıp kendini ona arz etmek istediyse de Cüreyc asla iltifat edip dönüp bakmadı bile. Cüreyc'in yoldan çıkmayacağını anlayan bu kadın Cüreyc'in ibadethanesine sığınan bir çobana geldi ve onunla ilişki kurarak çobandan hamile kaldı. Çocuğunu dünyaya getirince çocuğun Cüreyc'ten olduğunu ileri sürdü. Bunun üzerine halk Cüreyc'in yanına varıp onu ibadethanesinden çıkardılar. İbadethanesini yıkıp kendisini dövmeye başladılar. Cüreyc ne yapıyorsunuz deyince sen bu fahişeyle zina etmişsin, bu çocuğu senden doğurmuş dediler. Cüreyc çocuk nerededir diye sordu. Çocuğu alıp ona getirdiler. Cüreyc bırakın beni de namaz kılayım dedi. Namazı kılıp bitirince çocuğun yanına gelip karnına dürttü ve ey çocuk, baban kimdir diye sordu. Çocuk da babam falan çobandır diye cevap verdi. Bunun üzerine halk Cüreyc'e dönerek onu öpmeye ve okşamaya başladılar ve sana altından bir ibadethane yapacağız dediler. Cüreyc ise hayır, ibadethaneyi önceden olduğu gibi çamurdan yapın dedi ve öylece yaptılar.
Beşikte konuşan üçüncü çocuğun durumu da şöyledir. Çocuğun biri günün birinde annesini emerken güzel bir ata binmiş, iyi giyinmiş, yakışıklı bir adam oradan geçti. Çocuğun annesi, Allah'ım benim çocuğumu da böyle yap diye dua etti. Çocuk memeyi bırakarak atlıya döndü ve onu süzerek Allah'ım beni onun gibi yapma dedi ve sonra emmeye koyuldu. Ebu Hureyre der ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şehadet parmağını ağzına koyarak çocuğun emişini hikaye ettiği hali gözümün önündedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne şöyle devam etti. Zina ettin, hırsızlık yaptın diye dövülen bir cariye köle kadının yanından geçtiler. Cariye ise bana Allah'ım yeter, o ne güzel vekildir diyordu. Durumu gören anne çocuğumu bunun gibi yapma diyordu. Çocuk ise yine memeyi bıraktı ve cariyeye bakıp Allah'ım beni onun gibi yap dedi. Bundan sonra anne ile çocuk konuşmaya başladılar. Anne, yakışıklı bir adam geçti, Allah'ım benim oğlumu da bunun gibi yap diye dua ettim. Sen ise Allah'ım beni onun gibi yapma dedin. O cariyeyi hırsızlık ettin, zina ettin diye döverek götürdüler de ben de Allah'ım çocuğumu onun gibi yapma dedim, sen ise onun gibi yap dedin. Sebebini anlayamadım deyince çocuk şöyle cevap verdi. O adam zalim ve merhametsizin biriydi. Bu sebeple beni bu gaddar gibi yapma dedim. O cariye ise zina etmediği halde zina ettin, hırsızlık yapmadığı halde hırsızlık yaptın diye dövüyorlardı. Bunun için de beni onun gibi yap diye dua ettim dedi.